Bir oydan ne olur deme. Neler olmaz ki? yirmi dokuz Mayıs'ta tıpkı bir fetih gibi Türkiye yüzyılını müjdeler yirmi sekiz Mayıs'ta vereceğin bir oy. Ayasofya'da duaya, Süleymaniye'de bayram namazına çağırır bizi tek bir oy. Yuva olur, aş olur, uzağa yakın eden yollar, köprüler olur. Nefes veren bahçeler, göğü birleştiren limanlar, şifa dağıtan hastaneler olur vereceğin bir oy. Bizi biz yapan, yerli ve milli olan ne varsa, ne varsa bu eşsiz toprakları vatan yapan, yepyeni bir Sakarya neslini ihya eder bir oy. Yalnızca Türkiye'nin değil, dünya mazlumlarının sesi olur, nefesi olur. Başı dik, sözü dinlenen bir lidere, kendi gök kubbemizi süsleyen ay yıldıza eşlik eder her bir oy. Unutma, bir oy tamamlar atılan adımları, kurulan o büyük hayalleri. Bayrağı yerde bırakmaz, bozar bütün oyunları, kucaklar herkesi. yirmi sekiz Mayıs'ta vereceğin bir oy. Erdoğan Türkiye'dir. Türkiye Erdoğan. Doğru adamla yola devam demektir bir oy.